Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Üst katları da çekelim. Evet arkadaşlar, Hamam Müzesi'ne geldik. Kaç hak gelsin? on beş bin hak gelsin. Evet arkadaşlar, eskiden burada kalemler vardı arkadaşlar. Böyle müzesi, resimler var arkadaşlar. Beni çek. Yorulursa ben çekeyim istersen. Eskiden burada kalemler vardı artık. Artık eskiden arkadaşlar kalemler vardı, artık yok burada. Aynalar var. Böyle işte süsler var işte. Neredeyiz biliyor musunuz arkadaşlar? İstanbul, İstanbul Hamam Müzesi'ndeyiz arkadaşlar. İstanbul Hamam Müzesi. Ha, İstanbul Hamam Müzesi. Neyi çek bir? Evet arkadaşlar, İstanbul Hamam Müzesi. Buraya koyayım arkadaşlar, isterseniz siz de gelin. Linkini buraya koyayım arkadaşlar, siz de gelin isterseniz. Evet, linkini koyacağım arkadaşlarım. Siz de gelin arkadaşlar. Evet, eski resimler var arkadaşlar. Çekeyim. Evet, arka tarafı çeksene. Evet arkadaşlar. Eski bardak asfalt var. Eski şu, şu pamuğu çek. Şu pamuğu çekmiyorsun. Evet arkadaş. Neydi adı bu ya? Şey, el feneri vardı. El feneri bilmiyorum ama böyle ateşli bir şey vardı. Ya bu var.
Arkadaşlar ya, bu kadar şey alıyoruz, alırsın, alırsın, alırsın arkadaşlar. Evet, burası var arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. Böyle çekelim. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Bak, yangın tüpü var arkadaşlar. Bakın harita var arkadaşlarım. Evet, görüyorsunuz değil mi? Tamam, gidelim. Şöyle göstereyim bakın. Bir dakika durdurdum mu? Yok. Tamam. Evet. Eski ama su açsak akmaz değil mi? Evet, eski resimler var arkadaşlar. Eski resim arkadaşlar. Heh, güzel. Böyle yapalım. bir, üç, beş, altı. Evet, son var. Evet. Nerede bu abi ya? Su gibi var. Evet. Eski resimler var arkadaşlar. Evet, eski resimler var. Evet. Bak şurada da var. İçeri bakalım. Şu yangın tüpü çektin mi? Evet, eski zamana gelmiş gibiyiz kardeşim ben. Bak gördünüz mü? Şu kısmı çeksene. Bak bak. Bak eskiden bu kısımdan yoktu. Gördün mü? Bak. Evet, yeni gidelim. Şu tarafa bakmadık. Şu tarafa bakmadık. Dikkat edin arkadaşlar. İki tane yapmışlar. Bir tane yeterli. Şu tarafa çekmedik ya. Şu tarafa çekmedik. Mavi bardaklar var. Yolcu sana çekeyim.
İyi çek. Hiçbir şey kaçırma. Heh, öyle yap ki insan desin. Dolaş, dolaşın. Bakın tarihi yazıyor. Halkla varmış. Bu kaplumbağa da yazıyor, görüyor değil mi? Hadi gel öbür tarafa göstereyim. Geçelim değil mi? Taşlar koydu. Aslan. Görüyorsun değil mi? Eskiden bu kısımda yoktu. Yeni yapmışlar, gördün mü? Konuşsana. Bayağı sıkma çekeyim ben. Hadi bak asma çekeyim. Biz bu kısmı bu. Göstersene. Böyle göster. Eski yesini göster bak. Göstermiyorsun. Göster. Hadi gidelim. Sen diyorum ki burası göster bak. Nasıl güzel olmuş. Göstermiyorsun. Burada gelmiştik değil mi? Buraya gideceğiz. Bak böyle eski ismi sen diyorum ki böyle yap. Bak bana. Böyle büyüt. Görüyor. Bak bana, bak bana. Bak. Büyütüyorsun. Yok, sonra fotoğraf. Sen kendi telefonunu çek. Şurada oturacağım da. Evet arkadaşlar, şimdi video durduracağız ama kapatmayacağız. Bir dakika. Sen yap, ben de şöyle dolaşayım. Evet arkadaşlar, on bin like gelsin. Ya katın, abone olun, zil tuşunu açın, tüm yapın arkadaşlarım. Ya katın, ya katın, abone olun, zil tuşunu açın, tüm yapın. Bildiğimi tüm yapın.
Böyle göstermiyor ki annem bak. Şöyle göstersin. Evet, yak atın, abone olun, zil tuşunu açın, tüm yapın. Arkadaşlar bu videomuzu beğenin, ay, beğenin, yak atın, abone olun, zil tuşunu açın, tüm yapın. Zil tuşunu açın. Zil tuşunu açın arkadaşlarım, tüm yapın, bildirimler size gelecek. Bildirimler size gelecek, diyecek ki Muhammed Oyun Portalı iki yeni video attı diyecek. Öyle diyecek arkadaşlar. Muhammed Oyun Portalı iki yeni video attı. Muhammed Oyun Portalı iki yeni video attı arkadaşlar diyecek. Öyle yazı çıkacak arkadaşlarım. Muhammed Oyun Portalı iki yeni video attı. Muhammed Oyun Portalı iki yeni video attı diyecek. Evet. iki bine az kaldı arkadaşlarım. iki bine az kaldı arkadaşlarım. iki bine az kaldı arkadaşlarım. Kutlama videosu gelecek. Bir dakika. Evet, kutlama videosu gelecek arkadaşlar. Kutlama videosu gelecek yakında, az kaldı arkadaşlarım. iki bin olacağız arkadaşlarım. iki binden sonra kutlama videosu yapacağız. Kutlama videosu gelecek yakında inşallah. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlarım, kutlama videosu gelecek yakında. Böyle kamerada çeken ne olur olmaz. Herkes neye gitti oğlum ya? Neyse. Evet arkadaşlar, iki nokta bin az kaldı. Evet arkadaşlar, iki nokta bin az kaldı. iki nokta bine az kaldı. Kutlama yapacağız, az kaldı arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, iki nokta bine az kaldı. Evet, az kaldı arkadaşlar. iki nokta bine az kaldı. Evet. Böyle arkadaş. iki nokta bine az kaldı arkadaşlar. Kutlama yapacağız.